Cumhurbaşkanı dedi ki aç yok dedi, biliyorsunuz vicdansızlık yapmayın dedi. Ne düşünüyorsun?
Abi şükür demeyle açlık gidiyor mu? Ben yarım ekmekle doyuyorum. Bu çocuk da bir simit bir çayla doyar.
Saraydan her şey çok
Şükür diyorsanız her şeyin şükürü. Din illah aman bilmem hikayesi değil.
Açlık sadece kursaktan inen evet ekmek mi?
Doymak değil abi. Ben abi dışarıya gideceğim gezeceğim, kırk yıldır kemere gidemiyorum. Ben açım ya, sosyal bir hayatım yok.
Sosyal açlık var.
Abi her şey var.
Adalet açlığı var mı?
altı senedir sinema ne tarafta unuttun. Tiyatroyu unuttun.
Adalet açlığı var mı?
Abi olmaz mı ya?
Eğitim açlığı, sanayi, teknoloji.
O zaten var. Hepsi sıfır sıfır sıfır. Uçak yap.
Açlık oldu yani.
yirmi senedir bir uçak yaptık. Allah razı olsun reisimizden. Abi inmedi gitti bu nalet şeyin benzini bitmez, şeyi bitmez. Nasıl bir iş bu ya? Nereye gidiyor? Abi oraya gidip benzini bitmiyor mu bunun hiç? Vallahi geçen gün duydum birisinden çift şeritli yol yaptırmış. Bir damadımız vardı. Gözlerinden öpüyorum. Ben de o yoldan kiralık araba buldum. Gideceğim de yolu bulamadım. Nerede anlamadım ki. Ya şuradan bir yere gidip bir yemek yiyeceğim abi. Ben Almancılara falan kızdım değil. Ben bu ülke için canımı veririm bak. yetmiş dört yılından sonra ülkenin başına bir tane sol görüşlü hiçbir parti gelmedi. Din, Allah, iman, kitap, ikindi namazını yolda iki kere kılan adamlar altıncı filoya deniz gelmiş ki İstanbul'da defol derken burada Tophane'de altıncı filonun iki gemisine namaz duran adam, secdeye duran adamlar memleketin başında. Ben de o devrin içinden geldim. Yalan söylemiyorum ben. Ben de Müslümanım. Kur'an'da okudum. Türkçesi de var evimin içinde.
Elhamdülillah.
Ağzından Müslüman olmayacak. Benim vicdanım tertemiz olacak. Müslümanım diye camiye git gel buraya bana yalan söyle. Var mı böyle bir Müslümanlık abi? Açsınlar Kur'an'ın hangi sayfasında çocuk yetim hakkı yemek, aldatmak, kandırmak, yalan söyle, parayı ye, carcur et. E, ondan sonra gel. Şimdi biz hatalıydık, kandırıldık. Abi ben de kandırıldım o zaman. Ben de istiyordum anam Norveçli bir herifle evlenseydi Avrupa'da yaşasaydım.
Oslo'da olsaydı.
Ha, bu çocuklar istemez mi dünyayı gezsin görsün? Şükür diyorlarsa ben din kardeşiysem, aynı gemideysem beni de götürecekler abi o sarayın içine bu çocuklarla beraber. Manda yoğurdunu Bülent Ersoy yemeyecek. Biz yiyeceğiz bu çocuklarla. Kestane, kestane, kestane balını ben yiyeceğim. Bu çocuk okuyorsa üniversiteye gireceğinde şimdi taban balını sıfırladı, beyinsizleri tabandan alacak. Bunun fikrini makine mühendisine, ben üniversiteyi bitirdiğimde benim çocuğumun o istikbali hazır olacak. Ya İmam Hatip'i bitirenler memleketi yönetiyorlar abi. yüz on bin tane imam ne iş yapıyor? Sordum bir tanesine, asgari ücret olsa çalışır mısınız? İnanıyorsanız yukarıdaki yaradana, bunların dinine değil yukarıdaki yaradana, ben asgari ücretle imamlık yapmam dedi. E dedim ben o zaman şimdi bir yere girerken para veriyorsun imam efendi dedim ben. Paran yetmediğinde pazarda mal satar mısın? Satamam ben. E niye? İmama dedim ben geçen gün de gördüm aynısını yaptım. Hoca bir gülüver bir neşeni bir göreyim. Ben imamım camiye gidiyorum gülemem diyorsa bu çocukların yüzünden de bu gülümsemeyi kim alıyorsa Allah belasını versin. Ben Ben bu memleketi seviyorum abi. Param olsa da olmasa da çalıştım eşek gibi, söylemesi ayıp. iki bin ikiden önce evimi aldım. Şimdi şurada zat-ı muhteremler övdükleri hazretleri, emekli, S S K emeklisi ya da devlet mi? Şimdiki parayla bir ev alsınlar, ben o adamın her tarafını öperim. Alsınlar sıkıyorsa. Hadi bakalım göster şurada bana çok konuşan efendi. Yeni olmuş bir efendi bana bir ev alsın sekiz yüz dokuz yüz. Ya ev, ev
Emekli zaten yüz elli bin lira alıyor, memur emekli.
Abi neyle alıyorsun şimdi, kiralar olmuş dört bin lira. Ben ben almışım yirmi yirmi beş sene önce evimi, şimdi ben bunları nasıl alayım Allah'ını seversen. Ya abi bana bir iyilik yaptılar, Allah razı olsun, kötü demiyorum. Otobüs, tramvay, bedava, Antalya'nın her tarafını bir onu geziyorum. Muratpaşa'dan şeye gidiyorum, Aksu'ya, oradan limana, şehirler arası gezer gibi geziyorum. E pandemi koydular, eşofman giyiyorum, şort giyiyorum, odadan odaya gezdim yaşım büyük olduğu için. Ya ben on bir senede bir kurban dedikleri şeyi kesemiyorsam, açım hikayesini falan bunlar gelsin bir gün sokağa geçsin beni yönetenler. O Hazretleri uçacak olan beyefendiyle yanındaki o ufak boylu arkadaş bir kere pazara giremez abi.
Pazara gitsin.
bin üç yüz altmış tane korumanın aylık masrafı yüz elli beş milyon lira. Gözünü seveyim kardeşim. Ya bu çocuğa versen aylık beş yüz lira okusun bedava yani. Benim çocuğum sekiz yüz elli lira K Y K borcu alıyor. dört sene, bu sene bitiriyor. dört sene o parayı ben nasıl ödeyeceğim? Çocuk iş bulamadı. Aç gezecek ya bu çocuk ne yapacak? Bana soruyor geçen gün böyle, gelsin inşaatta çalışsın. Ben çalışayım dedim. Ben seni ne yapacağım moruk dedi. E ben moruksam ne olacak? Ha, yedi sülalesini öptüm. O kendi de biliyor. Buralarda dolaşıyor. Bir daha yakalarsa burada gezdirip iskeleye götüreceğim. Çok sevdim adamı. Yakışıklı bir şey. Lafım buradan dışarıya, kimse alınmasın. Dışarıdan gelip de burada Almancılar da dahil oranın emekli maaşıyla burada gelip bana kimse hava atmasın kardeşim. Hiç kimse yaş aldıysa, çok seviyorsan memleketini gel burada emekli ol. Sıkıyorsa maçanız benimle beraber üç bin iki yüz liraya yaşayın göreyim. Gelemez abi.
Sen yine iyi alıyormuşsun. iki bin beş yüz alan da var.
Abi ben gene iyi alıyorum abi. üç bin iki
Ya bir yürü git abi ya. Nere, nerede, nerede bir buçuk hafta kalıyorlar?
üç bin iki yüz lirayla Arif'im nasıl geçiniyorum bak.
Diyor gidiyor diyor. O bile duramıyor diyor.
Demedi.
Ya.
Abi şimdi biz ayın kaçındayız gençler? otuz bir Mayıs. Yarın bir. Abi yirmi ikisinde maaşım yattı. üç bin üç yüz kırk lira geldi. İlaç parası falan kesilmedi bu ay, Allah şükür ediyorum. Nasıl kesmedilerse. Şimdi bugün ayın yirmi beşi. Allah sizi inandırıyorsa, Müslümanım diye geçinen içinizde inanan, Mayıs ayından kalan param on kuruş. Ekmeğimi fırına yazdırıyorum. Haziran'ın yirmi ikisinde para ödeyeceğim. Ben kırk bir sene çalışmış, emekli olmuşum. Bu bana reva mı? Ben abi bak burada doğdum. kırk senedir Kemer'e gidemiyorum. Düden Şelalesi yedi kilometre gidemiyorum. Oraya girişi par. Abi su içiyorsun, şu suyu yedi buçuk lira diyorlar sahilde. Bir çay içiyorsun yedi buçuk lira.
sekiz lira su.
E abi bunları içtik gittik tuvalete gideceksin iki buçuk liradan onu istiyorlar abi. yirmi liraya bir çay bir su bir tuvalet. Nerede yaşıyoruz abi? Ben bir de sahil şehrinde yaşıyorum. Ya ben bu güzel çocukları elinden tutacağım. Hala istiyorum bak, şükür kardeşiz ya.
Ama gençler, gençler de hata var gençler.
Abi gençlerde hiç hata yok.
Gençler e, şey yapmıyorlar. Mücadele etmiyorlar. E, aslında genç, hepsi gençler elinde.
Daha ne etsin? Bu çok... Bak lafımı bir bitireyim baba, sana da katılıyorum.
Sizin elinizde.
on dokuz yaşındayım, on dokuz yaşındayım, ticaret meslek lisesi mezunuyum.
Bu devir sizin elinizde.
Bir dakika bir dinle, neyine mücadele etmiyoruz?
Siz bak, bütün gençlere söylüyorum. He, değil mi?
Bir dakika dinle, konuştun abi dinle. on dokuz yaşındayım, ticaret meslek lisesi mezunuyum. Üniversite sınavına girmedim, girdim mezuna kaldım, çalışamadım. Şu an iki buçuk milyara akşama kadar sırf elimde mesleğim olsun diye akşama kadar it gibi çalışıyorum. Gezebiliyor muyum? Cebimde bak.
Bu çocuklara kimse laf söylemesin abi.
Allah belamı versin. Su alacak param yok şu an.
Gençler bunu değiştirecek, değiştirecek.
E, gençler neyi değiştirecek?
Ben bunu söylüyorum.
E, oy verdirtmiyorsunuz.
Sistemi
Seçim diyoruz yok, o diyoruz yok, bu diyoruz yok. Gençler neyi değiştirecek? Gençler neye mücadele yapsın?
Gidelim.
Birisi de bu sene bitiriyor.
Atatürk ne demiş? Ne demiş?
Abi şu an çok şeye
Gençler.
Abi teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Abicim son olarak söylüyorum. Gençler hiçbir şeyden korkmayın. Hiçbir şeyden. Kimse... Kızım bir dakika, bir dakika güzel kızım, bir dakika.
Bir saniye.
Kimse de bu çocukları suçlamasın, çalışmıyor, gezmiyor diyor. Bu çocuklar okuyacak, bizim geleceğimiz. Bunların arkasında durmayanın hepsi benim gözümde haindir. Ben bu yaşta durabiliyorsam, bu çocukları seviyorsam, bunlar bana bir saygı gösteriyorsa demek ki benim içimde bir kötülük yok. Allah, kitap, din, iman diye ben hiçbir çocuğu kandırmadım, kandırmam. Herkesin dini, imanı vicdanında. Ben Kur'an'da Türkçesi de var, Arapçası da var. En başta da şu gördüğünüz adamın nutuk kitabı vardır. Herkes okumuştur benim mahallemde. Camiye de giderim, bilmem nerede giderim. Rakı da içerim, balık da yerim. Onu kimse sorgulayamaz. Ben cennet, cehennem falan aklım ermez. Ben yaşarken bu yaşa kadar cehennemi yaşadım. E şimdi üç sene beş sene ama dua ettim. Bu tepedekiler ölmeden ölmeyeceğim. Buna da ahd ettim. Rakı balık yapacağım. Herkese de helva çek, helva dağıtacağım. Ben yaşarken cenneti görsün istiyorum bu çocuklar. Öbür tarafın cennetini zaten kim gidecek, kim gelmiş? Gidip gelen yok. Hepsi anlatıyorlar da. Kur'an'ın içine bakın. Oranın derelerinde şarap akıyor, günah. E burada bir gariban bir bardak bira içti mi haram. Ya neyle yazıyor bu? Ha.
Tamamdır abi. Çok sağ olasın.
Babam herkese teşekkür ederim.
Biz te-
Yanlış ve yanlış söylediysem affola, kusura bakmayın. Ben ihtiyar bir adamım var.
Estağfurullah.
Ancak bu kadar biliyorum.
Çok sağ ol abi.
Saygılar, teşekkürler babam.